Yeni bir günden, yeni bir videodan hepinize merhabalar. Antalya'dan sevgiler, selamlar olsun hepinize de. Ben bugün biraz şeydim, keyifsizdim. Çocuklardan nezle bulaşmış. Böyle nezle, burun akıntısı, hapşurma. Sabah kalktığımda öyle kötü hissettim kendimi. Ama sonrasında biraz çay falan içtim. İşte bitki çayı içtim. Daha iyiyim şimdi çok şükür. Sesim falan da kısıktı sabah, biraz öksürük vardı. <laughs> Yani böyle hastalıkların, hastalığın tüm belirtileri vardı. Ama şu anda çok şükür kendimi iyi hissediyorum. Dedim sizlere de bir merhaba diyeyim. Muzaffer'den de güzel görüntüler gelecek. İnşallah onları izleyeceksiniz. Bu videomuz da inşallah beğendiğiniz bir video olur. Hem bohça götürmeleri hem işte resmi nikahları oldu. Eltimlerin tabii buradan onlara da selamlar, sevgiler olsun. Onları da öpüyorum. İnşallah çok çok mutlu olsun Gözdeciğimde. Yanlarında olamadık ama Muzaffer bizi temsilen artık yanlarında. İnşallah biz de düğüne sağlıkla ulaşırız. Şimdi o görüntüleri izleyelim hep beraber.
Ya.
Kolay gelsin Canan abla.
Teşekkür ederim.
Hayırdır?
Günaydın, merhaba, tünaydın. Kızımın babaannesinde kalan son eşyaları, çünkü Gözde işte üniversiteyi okurken, bitirirken yurtta, anneannede, babaannede kaldı. Onun, onun için eşyaları hep çok parçalandı.
Üçe bölündü, bir de abla var.
Ablamız da var, evet. O yüzden son kalan eşyalarını bugün evine götüreceğiz. Onun telaşındayız bugün de. Bizde telaş bitmiyor takipçilerimiz. Öpüyorum hepinize.
Burada da var. Kavimler göçü gibi.
Evet. Tam kavimler göçüyüz.
Aynen.
Allah'ım yardımcımız olsun. Başka var mı bavul?
Başka bavul yok.
Tamam.
Fındık da merak etti.
Fındık da kokluyor şu anda ablasının terliklerini. Da e, davetli listemize e, bize geri dönüş yapmayan e, misafirlerimizi arıyoruz ki hem düğünde hem kınada masa düzenimizi ve kişi sayısını belirtmek için. Şu anda ben en yakınlarımdan başladım. Gelip gelmeyeceklerini öğrenmek için. E, telefon görüşmelerimiz devam ediyor. Öpüyorum hepinizi.
Allah kolaylıklar versin Canan ablacığım.
<laughs> Teşekkür ederim. Günaydın, merhabalar. Bugün bizim e, nikah günümüz. Hep birlikte e, nikaha gidiyoruz. Kızımın nikahı var.
Ee, çok kişiyi çağırmadık çünkü sürekli bir hareket halindeyiz. Ee, insanları da çok yormak istemedik. Yalnızca birinci derece yakınlarımızla e, nikahımız var. E, mutluyuz, heyecanlıyız bugün. Çünkü e, kızımız artık bizim soy ismimiz çıkıyor. Duygusalım. Görüşmek üzere. <laughs> Hepinizi öpüyorum.
Nikah için çıkış işlemleri başlıyor.
Ceyda, botlarını şuraya çıkarır mısın? Pembe poşette. Şu olması lazım. Sen poşetleri bırak.
Fındıkla süslenmiş bir şekilde geliyor.
Amca nerede kızım?
<laughs>
Evet. Ankara'ya nikaha gidiyoruz. Dualarınızı eksik etmeyin.
Kapıyı kapatalım mı Canan ablam?
Ay, heyecan, heyecan, heyecan.
Heyecandan, heyecan, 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 hey.
Bu hafta da bu heyecanımız.
Tamam.
Tabii ki fındığımız da ablasının nikahına gidiyor. Hava çok soğuk.
Nikah yerine geldik.
Elticiğim, Eskişehir'den. E, Afyon'da karşı komşumuzdu. Hatta ben iki yıl Gözde ile birlikte okula gidip gelirlerdi. Gözde'den iki yaş küçük de oğlu. Ben bakmıştım oğluna. Subay oldu.
Ha, sizleri de çekiyorum.
Hadi bizi çek Canan.
Dur.
Evet.
Ah, geldi dünürlerimiz de. Merhabalar. Eltim İlknur. Nikahımızda yanımızdalar. Ee, iki elti. Öbür iki eltimiz de yola çıkacaklar.
Yoldalar.
<laughs> İnşallah gelecekler onlar da. Şu anda evet, çok teşekkür ederim.
Yalnız bırakmadılar, Allah razı olsun bizleri de.
Kardeş gibiyizdir zaten.
Evet.
Dünürlerimiz geldi. Muz onları da çek arabalarıyla.
Geliyorlar, evet.
Acele etme, acele etme, acele etme.
Alıyorlar değil mi ki?
Çankaya Belediyesi sever inşallah hava <laughs> hayvanları diye düşünüyorum. Heyecanlıyız, mutlu bir gün. Ee, kızımız bugün soy ismini değiştiriyor artık.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Büyük Ekşi'den e, Vaisoğlu'na geçiyor. İnşallah çok mutlu olsunlar ab- ablaları gibi.
İnşallah.
İnşallah.
Heyecanlıyız. <laughs> Konuşamıyorum bugün.
Evet. Teyze, evet. Teyze. Hoş geldiniz. Merhaba. Sürpriz Fındık da bugün nikahımıza katılıyor. Fındıksız olur mu?
Dünürlerin buluşması.
Celal, Celalettin.
Evet, iki Celal.
Merhaba. Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun. Eksi beşte çıktık evden. Çocuklar gelmedi herhalde. Eksi beş. Eksi beş. Herkes kimse bana geri döndü. Herkes bir telaşlı herhalde. Dönmediler.
Şurada oturacak yer var isterseniz.
Şöyle yokuş aşağı. Ha, orada oturuyorlar.
Orada kolej de var. Onun sağ tarafı da zaten şey, milletvekili evleri de Angora evleri.
Ha, evet.
Angora evleri Şey.
Düğün salonu buradan görünüyor mu?
Gelirken görünüyordu.
Hani
Bizim
düğün, Gözdeki düğün.
Solda tarım.
Şimdi
Gelin kızımız geldi.
Çok pardon. Şunu şöyle çevirirsek.
Evet. Aynen. Aynen.
Ablası da fotoğrafını çekiyor.
Anne sen bana öğretmiştin ya, ben de bir tane
Dur sonra. O tarafa doğru baksana, ışık çok güzel geliyor.
Maşallah.
Güzel oluyor. Ya çok güzel. Minnoş geç, seni çekiyorum.
Bu kırmızı şey ne peki? Kınaya katılamayacak ya, bir de bizi çeker misin? Ay Görkem Hanımcığım var. Çok güzel olmuşsun. Gel Gözde.
Ama ben bunu istiyorum.
Sen de geç gel. Gel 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 gel. Çok heyecanlıyım. Kızlar gelin yanıma. Nehir, Nehir gel. Nehir gel. Dur o durmaz. Gözde gel.
E, ablam da gelsin.
Ablan da gelsin.
Murat da gelsin. Murat da gelsin.
Çağırın.
Öyle.
Bakın gözlüğüyle eldiven takmış. Ay,
Pek çiçek olmadı mı?
Dur ben de fındıkla el ele.
Çok büyük
Öyle mi?
Ben de fındıkla el ele.
Ha, neyse eldivenle idare et. <laughs> Gel dede gel. Murat'ım gel kuzum.
Tuğberk de gelseydi.
Çekmem gerek.
Damat bey de bir gelebilse.
Anne ben çekerim.
Hayır anne, biz fotoğrafta
Evet.
Video çekimi var mı?
Tabii lütfen.
Hepinizi öpüyoruz. Eltim'in takipçileri bugün mutlu günümüz.
Evet, öpüyoruz. Mutlu günümüz.
Ee, gelin kızımız damadımızla birlikte.
Gözde'nin doğum günü. Bu da fındık. Bakın.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
İbrahim abim, amcamın oğlu.
Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope. Definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no.
Çankaya Belediyesi adına hoş geldiniz diyor. Çiftimizin nikah şahitliğini yapmak üzere Sayın Gözde Büyükekşi, Sayın Ufuk Gürsoy Kanlıkaya, Sayın Görkem Sulak, Sayın Ali Ayhan, Sayın Alp Sarı'yı masaya davet ediyorum.
Anne ben de gelmek istiyorum. Ana. Ben de gelmek istiyorum.
Geç kızım. Geç, geç.
Nehirde gelebilir mi yanınıza?
<laughs>
Ben şöyle
Ne güzel
Murat sen de git.
Ben de geliyorum anne.
Hepimiz doluşalım mesela.
Bak Fındık da gitmek istiyor. Fındık da koyalım bence oraya.
Fındık.
Şimdi herkes gitti, ben niye gitmiyorum?
Evet, Say- Sayın Gözde Büyükekşi, Sayın Tuğberk Vayısoğlu. Doğru mu okudum? Doğru. Evlenme isteğinizi belediyemize yazılı müracaat ederek bildirdiniz. Bizler de gerekli yasal araştırmaları yaptırdık. Evlenmenizde hiçbir yasal engel bulunmamaktadır. Ancak bu isteğinizi bir kez de değerli konuklarınızın, değerli tanıklarınızın ve benim huzurumda sözle ifade etmenizi rica ediyorum. Gözde Hanım, Tuğberk Bey ile hiçbir etki altında kalmadan kendi özgür iradenizle evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Tuğberk Bey, Gözde Hanım'la hiçbir etki altında kalmadan kendi özgür iradenizle evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Sayın Kayıkçı, Sayın Sulak, Sayın Ayhan, Sayın Kanlıkaya, Sayın Sarı, duyduğunuz evetleri şahitlik yapıyor musunuz?
Evet.
Teşekkür ediyorum. Evlenme isteğinizi bir kez de sözle ifade ettiniz. Ben de evlenme kütüğüne kaydınızı yaptırdım. Nüfuslarınıza bildiriyor. Yüreğinizdeki bu sevginin eksilmeden devam etmesi temennisiyle imzalarınızı alıyorum.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it.
Bu imzalarla aile birliğiniz resmen kurulmuş oldu. Ben de bu birlikteliği sevgi, saygı ve hoşgörüyle yürütmenizi, sevginin sabır, sevginin sadakat, sevginin emek olduğunu unutmamanızı diliyor. Türk Medeni Kanunu ve Çankaya Belediye Başkanı Sayın Hüseyin Can Güner'in bana verdiği yetkiyle evliliğinizi onaylıyor, sizleri karı koca ilan ediyor, mutluluklar diliyorum.
Ay çok bir şey olmaz.
Ee,
Dışarısı. Gelin hanım geliyor. Çok güzelmiş. Çok güzelmiş.
Aa, anneanne bak. Beraber bindiğimiz.
Evet. Evet, çok güzelmiş.
Kapalısı.
Evet. Yok, dur şimdi şey yapacağız. Tebriklerimizi yapacağız. Evet. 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 Hadi bakalım.
Buradan spor okulumuz görünüyor.
Hadi. Hadi bakalım annenlerden başlayayım.
Hayırlı olsun yavrum. Ben anneannesiyim, göstereyim. Çok teşekkür ederim kızım.
Günaydın. Biz e, her hafta bir faaliyetteyiz. Bugün de e, biz dünürlerimizi e, ziyarete gidiyoruz. Bohçalarımızı götürüyoruz.
Ee, öncelikle ben bütün Eltim'in takipçilerine çok teşekkür ediyorum. Güzel duaları, güzel dilekleri için. Ben de sizleri tanımış oldum. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Ee, bu güzel, mutlu, heyecanlı günlerimizi sizle paylaşıyoruz.
E, haftaya bu işler bitince ne yapacağız Canan abla?
İnşallah. <laughs> Haftaya da bunların yorumlarını yaparız artık. Nasıl oldu, neler yaptık.
Değil mi?
Ee, İnşallah e, siz de mutlu oluyorsunuzdur. Ee, bugün e, yine e, Muzaffer çekimlerine devam edecek. İnşallah haftaya da kınamızda, düğünümüzde hep birlikte olacağız. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın. Bir tane var. Büyük kutu var.
O zaman sıkışırım senin
Aynen. Geçen hafta takipçilerimizle birlikte hazırlamıştık bohçalarımızı. Şimdi de sahiplerine inşallah ulaştıracağız dünürlerimizi. Güzel günler, heyecanlı günler. <laughs> Annem de yok ama sağ olsun annem de yanımızda her an. Onu götüremiyoruz. O enerjisini haftaya düğüne ve kınaya saklıyor. Muzaffer sağ olsun herkesin yerine yanımızda. Çok heyecanlıyız, mutluyuz ama Muzaffer'in dediği gibi bu işler bitince çok boşluğa düşeceğiz. Ama çocuklarımızın mutlulukları, güzel günleri inşallah bize eşlik edecek. Böyle hepinizi kocaman öpüyorum tekrar. Evet, yolculuk başlıyor.
Tamam, alayım sürüyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Açık kapıları.
Bir arkaya bak bagajı.
Bak, boş ver.
İçerisi doldu.
Sen pek güzel yapmışsındır her şeyi. Oh.
Eşyalar tam dolu.
Evet. Merhabalar. Dünürlerimize geldik.
Ben
Sen şu ya. İkili ya. Onu tam tutalım.
Onu ben tutayım. İkiliyi ben alayım istersen. Ben biliyorum onu.
Tamam.
Al sen şunu, yok onu ben alırım. Aa şu öteki eline de.
Bak şunu bana ver Celil abi. Şunu bana ver. Heh.
Gözde'ye de verelim.
Evet. Gözde mi? Ee, Muzaffer amcandakini alın.
Yok, benim elimdeki tamam.
Tamam.
Yok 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 canım.
Ağırsa alayım ben. Onun ağır bir şey yok.
Ama ben
Gözde.
Merhaba herkese. Bizimki biraz karışık oldu. Şimdi nikah sonrası damada bohçasını getirdik.
Evet, damadımız.
Damadımız taşıyor. Evet ben de. Can abla şunu.
Ver şimdi şunu.
Heh. Tamam.
Evet.
Hadi gelin.
Damada taşıtmak. Ne oldu? Ne hastalandı? Ya
En çok sanırım bende
Ama.
Evet, en çok sende
eşya var.
Haydi geçin bakalım, geçin.
anneanneciğim.
Geçin.
E ben de el sallamak istiyorum. Ben elini sallamak.
Hadi el salla. Ha? El sallayarak geçin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kahve kahve.
Dört buçuk
Yok, sağ ol.
Diğerleri kaldı. Bir şey kalmadı ama diğerleri kaldı.
Geç ablacığım sen. Ay. Ay teşekkür ederim. Bir şey değil. Merhabalar.
Hadi geç bakalım bak.
Ay, iyi ki varsınız.
Merhaba çocuğum, hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ederim.
Ellerine sağlık. Çok güzel gözüküyor.
Bir büyükler otursun bakalım. Ona göre, ona göre yerleşin.
Ee, Büyük dünürüm Emine Hanım, büyük damadımın annesi Konya'dan bize desteğe geldiler. Annem.
Teyze teyzemiz.
Evet. Dünürlerimizle tanışmışlar herhalde Celal Bey dünürüm. Ee, teyzemiz Nergis Hanım.
Hoş geldiniz canım.
Ay, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyiz vallahi, tatlı telaş.
Anne gelmedi.
Evet.
Her şeyi
Para verirsen geldireceğim dedi.
Şimdi
Buyurun. Şu kızartmaya yoğurtlar var.
Daha mı geliyor
Teyze geçebilirsin. Evet. O biz tatlıyı alalım isterseniz. Orada
Siz masaya mı oturmak istediniz?
Evet.
İnşallah.
Görkem yeni almış o. Murat da benden dalga geçiyor.
Celal Bey'le sizin.
Aynısı, aynı.
Çok teşekkür ederim.
Benim telefonum yeni değil.
Sağlıkla, sıhhatle şöyle iyi günlerde kullanın inşallah.
Sağ olun.
Tuğberk'cim.
Açmayın, açmayın.
Ne bu?
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Bunlar da
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Burası da senin.
Çok sağ olun.
İyi günlerde, güzelliklerde kullanırsın inşallah.
Gel. Gel, kaşla göz arasında araya kaynarsın vallahi.
Tabii açmak isterseniz. Tabii açmak isterseniz tabii ki.
Poğaçalar açın.
Değil mi?
Çok teşekkür ederim.
İyi günlerde, hiç layık değil, iyi günlerde kullanılsın inşallah.
Emeğinize sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Sizlerin de eline sağlık, hayrını görün. Amin. Çocuklara huzur, mutluluk, bolluk, bereketlik, uzun ömürlü, sağlıklı yuvalarında güzel günler.
Sen de
Tuğberk şuradan başladı.
Tuğberk giy, giy de gel.
Ben, ben Gözde'ye verdim.
Tuğberk giy de gel.
Ne olduğunu biliyor musun?
Yok bilmiyorum da.
İyi günlerde, güzelliklerde kullanılsın
Yok, ne çıkarsa
Hayır yani giy de gel dur bakalım.
Kazı kazan olur ya, kader kısmet olurdu şöyle.
Aynen öyle.
İçinden ne çıkar?
Kaldırsın.
Evet.
Ne çıkarsın? Bak.
Seccadesini aç.
Çok teşekkür ederim.
Seccadeleri çok güzel.
Uşaklar.
Emeğinize sağlık. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bize şey, şal.
Şal. Evet.
Teşekkür ediyoruz.
YouTuber oldun değil mi?
Öyle yani kolay giyiyor.
Al, aldık aldık. Tableti topladın mı?
Gel bakalım.
E, İkisini de aldım.
Nerede benim tabletim?
Çantada. Zaten tablet S D kartımızı doldurdum. Bir ay yok.
Evet, bugün de bitirdik dünürlerimizin ziyaretini.
Bakın.
Evimize dönüyoruz artık.
Bak, bak. Bu benim tabletim.
Hiçbir şeye canınızı sıkmayın, her şey olacağına varıyor.
Evet.
Sıkmıyoruz, siz sıkıyorsunuz. Bak yüzüne.
Sıkmayın.
E yavrum, olacak bu işler kuzum.
Ay, yoğurtlarım tutmuş. iki üç saattir mayalanıyordu. Gerçi üzerini açtım. Biraz daha soğusunlar. Öyle dolaba koyayım dedim. Ee, tabii şey yapmış. Kapaklarındaki sular içine akınca biraz sulanıyor. Birazcık da böyle beklesin. Ee, sonra dolaba koyacağım. Ee, görüntüleri izlediniz. Ee, bakalım <laughs> beğenecek misiniz? Ee, yine Muzaffer sağ olsun elinden geleni yapmış. Bu görüntüleri bizimle paylaştı. Ee, ona da çok çok teşekkür ediyorum tabii ki. Ee, biz de sizlerle beraber tanıklık ediyoruz. Hani ben de orada olmadığım için e, videoları izlerken ben de e, sizlerle aynı heyecanı paylaşıyorum. Ee, İnşallah sevdiğiniz, beğendiğiniz bir video olmuştur. Ee, İnşallah sağlıkla, sıhhatle e, ben de biraz daha toparlanayım, iyileşeyim. Ee, bir sonraki videoda sizlerle olmak üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.